Düğün orkestrasız olur mu arkadaşlar? Olmaz. Abiyi almayı unutmuşlar.
Hadi hadi Allah aşkına.
Harmanda falan nasıl oluyor? Herkes ben havasını melodisini gidin ki ben ona göre.
Ben de yapabilirim ağzımdan. Ne var ki bunda yani? Bakın. Hoş geldin abi de böyle anlaşmamıştık. Ben ağzımdan klarnet sesi yapacağımı söylemiştim. Sen hemen daldın. Ne? <laughs> Hoş geldin abi, bir alkış. Ee, abimizin e, ismi Fatih. E, Fatih abimiz çok güzel klarnet çalıyor kendisi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
E, kendisini bir uzman olarak getirdik. Abi o ses nasıl çıkıyor insan ağzından ya öyle?
Ee, yapabilen bazı arkadaşlarımız var. Ben gördüm. Ee, aynı zamanda medyatik olan Mustafa abimiz var.
Hı hı.
Mustafa Keser de öyle genzinden ve burundan yapabiliyor böyle.
Evet. Her yerden çıkabiliyor mu bu?
Yok, her taraftan çıkmaz. <laughs> Öyle zor.
Şimdi ben de bir e, hani ağzımdan klarnet sesi çıkartıyor muyum acaba diye kendi kendime sordum. Benden başka bir şey çıkıyor. Bir atışalım mı şöyle?
Yapalım.
Hadi. Benimki başka bir şey ama anlamadım ben de yani.
Tamam.
Hadi sen başla. Ha bu şarkı bundan yapalım.
Ya, bu, bu şarkı bundan yapalım.
Ha bu şarkıdan gidelim. Dur bakalım. Karşılıklı. Devamını.
Fatih abimize kocaman alkış.